Selamlar millet, ben Toriço. Bu çizimde göz kısmını anlatacağım. Ve eğer bu çizimden, bu videodan başlıyorsanız direkt izlemeye, bir, bir önceki çizimleri izlemenizi öneririm. Portreyi net bir şekilde oturtabilmek adına. Önce işte yüzü nasıl yerleştirdiğimizi, sonra da kaşı nasıl çizdiğimizi izleyebilirsiniz. Ki ardından göz geliyor. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı. Burada gözü nasıl çizeceğiz? Önemli olan gözün nasıl konumlandığı. Ben her zaman gözü çok büyük görüyordum. Yani sanki böyle kaşla birlikte bitiyormuş da bu kadar büyükmüş gibi. Öyle olunca da mesela burada hemen gösterelim. İşte atıyorum ben şuradan başlatıyordum ki böyle bir şey yok. Şöyle şuralarda da bitiyor falan diye hayal ediyordum. Şurada mesela çok ufak eğimler var. İşte şöyle bir eğim mesela gibi. Burada mesela onu işte çiziyordum, atıyordum. Bu daire de normalde işte atıyorum şu kare üzeri, aman çok büyük oldu. Şöyle bir şey üzerine anlatırsak. Üçe böldüğünüzde ortada kalan kısım kadar oluyor genelde daire. Onu da öyle ölçüleyebilirsiniz zihninizde. İşte buradan mesela şöyle yukarı bakan bir göz olduğunu hayal edersek daha yukarıda bırakırız ee, göz bebeğine. Ay kare gibi bir göz oldu. Şöyle yaparsak ya. Şimdi burada mesela göz bebeğini de çizdik, tamam mı? Önemli olan ee, burada gözün içini nasıl taradığınız. Bu arada göz kapağı her zaman için koyu renkli olur arkadaşlar. Neden? Çünkü e, oyuk bir şey var ve ilk üstünde kalan tabaka bu ve aşağıya bir gölge uygulayacak ve burada bir sürü kirpik var ve önden kirpiği görmek gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden hep karanlık bir gölge gibi görünür. Bazen önden de kirpikler görülebiliyor şöyle bir şeylerle falan. Ama genelde biz çizim yaparken, yani ben çizim yaparken bu şekilde çiziyorum ve böylesi kolay oluyor. Ee, göz içerisine gelecek olursak şurada bir e, küçük yol daha oluyor arkadaşlar. Kirpiklerin, alt kirpiklerin yerleşmesi için. Onları da öyle bırakabilirsiniz. Bunu yine göze göre çeşitlendirilebilir, farklı şeyler yapılabilir. Şimdi buraya gelelim. Burada gözün, göz içeride bir yuvarlak ve onu da yine tonlamanız gerekecek. O yüzden mesela işte bir küreyi nasıl tonlarsın? İşte yukarılardan ya şöyle yuvarlak daire hareketlerle, e, yan hareketlerle tonlarsın ya. Burayı da yine aynı şekilde aşağıdan bir e, kirpik tonunu şurayı veriyorsunuz. Hani bu göz içi tonlanır mı, orası beyaz kalsa daha iyi olur mu gibi olayına girmeye, girmek çok mantıklı değil. Çünkü bu şekilde gerçekten çok daha gerçekçi oluyor. Buralara ben tabii biraz şu an koyu attım ama daha hafif böyle açık renkli ama e, tonunda atmak gerekiyor.
Böyle bir şeyler. Şimdi göz bebeğini nasıl yapacağız? Onu da e, ayrıntılı incelerseniz ki zaten muhtemelen çoğunuz görmüştür. Şöyle daireler şeklinde e, gözün e, içindeki boyalı yerler. Bunu da böyle boyarsanız eğer çok daha gerçekçi duracaktır. Böyle ne deniyor bunun bilmiyorum ki. Rulo şeklinde mi? Böyle bir şeyler işte. Sonra mesela bu çok koyu oldu aslında ama o çizimde kendini veriyor işte. Ya böyle basit şeyler e, nasıl oluyorsa yansıyor. Yani atıyorum ben işte bir yuvarlak var. Bunu böyle değil de böyle tonlayayım, ne olacak ki? E ne oluyor? Bu daha üç boyutlu bir gör- görüntü oluşturuyor karşıda buna göre. Bu daha dümdüz olduğu için bunun gibi olmuyor. Böyle küçük şeyler aslında e, ayrıntı şeyler ileride yoğunluğunu arttırdığınızda tonlamanın çok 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 fark ediyor. Gelelim orta kısma. Burası genelde çok daha diğer kısma göre koyu olur eğer göz kahverengi ise. Ama mesela açık renk ise biliyorsunuz ki mavi gözde daha açık e, tonluyoruz. Orta kısmı her zaman için daha koyu kalıyor. Burada da mesela ışık falan oluyor ya genelde. O yüzden mesela böyle üçgen, yuvarlak bir şeyler yapıp sonra onun etrafını boyamak e, çok daha iyi bir sonuç verebilir. Şu an burada çok kabaca bir şeyler yapıyoruz. Bunu ayrıntılı, gerçekçi bir göz nasıl çizeriz onu da tekrar anlatırız. Burada gözün bir de ekstra şeyi var. E, yuvası girdiği için ve göz açılıp kapandığı için izi var. Onu da çekmek gerekiyor. Böyle bir şeyler. Burada gözü de tonlarsın. Şimdi bu göz ne kadar gerçekçi görünüyor bize? Böyle çok um, çizgi film gözü gibi duruyor. Neden? Çünkü konumu yanlış. Baktığınızda gözde gerçekten kaş um, böyle bir şey yok yani. Ben hep böyle görüyordum. Bilmiyorum acaba herkes benimle aynı hatayı yapıyor mu ama hep büyük yapıyordum. Şimdi mesela kaşı büyütelim biraz. İşte öne çekelim. Biraz şuradan büyütelim. Şöyle içte kalacak şekilde yapalım. Gözden mesela genelde tonlarken bu taraf hep köşede kalacağı için daha koyu olur. Buraya daha çok koyuluk atarsınız. Ve şu kısım, tam şu kısım genelde daha açık renkte kalır. Şuraları da böyle korkmadan koyu atabilirsiniz. Çünkü göz üstü genelde koyu kalır. Budur yani. Şurada da mesela bir e, bu yuvarlaklık gerçekten tam bir yuvarlak gibi düşünüp bu kısmı da yine böyle bir yuvarlığa daire, daireyi tonluyormuş gibi tonlayabilirsiniz. Bu yardımcı olur size. Çizim konusunda da geri dönüşünü alırsınız. Şimdi nasıl konumlayacağız peki? Onu net bir şekilde düzgün bir kaşta anlatalım. Ee, mesela şu kaşta anlatalım.
Burada önemli olan e, şuradan mesela bir çizgi çekiyorsunuz içe doğru, buradan bir tane çizgi çekiyorsunuz. Çünkü mesela göz kemiğinin hemen altında, mesela nereden anlatsam? Um, şöyle bir şey yapayım. Mesela burada işte atıyorum gözün hemen altında bir iniş oluyor. Kaş yukarıda, kemik olarak yani demek istediğim. Bir iniş oluyor, sonra bir çıkış oluyor, sonra da çeneye iniyorsunuz. O çıkışta ne oluyor? Elmacık kemikleri oluyor. Aslında burada kemikleri incelemek çok önemli. O yardımcı olacak bize. Burada işte öne çıkan kemikler oluyor. Burayı elmacık kemikleri gibi düşünebilirsiniz. Göz çukurda kalıyor. Kaş da dışarıda, alın da dışarıda, dudak da dışarıda kalır, burun da dışarıda ama göz içeride. E gözün içeride olduğunu gösterebilmek için de, daha geride kaldığını gösterebilmek için de boyutunu daha küçük yapıyoruz. Ve zaten küçük yani şeye göre, kaşa göre. Ha tabii ki bu değişken. Herkesin kaşı gözü aynı oranda mı? Tabii ki hayır. Bazılarının kaşı çok küçük de olabiliyor ama çukur her zaman aynıdır abi. Yani küçük az da kalır. Böyle buralarda kalır. O onu çukurda vermek için yine küçük çizersin. Kaş eyvallah hadi küçük olsun. Ama yine göz çukurda kalır yani. Burada mesela ay burada çizelim. Um, şuradan çektik ya mesela. Ee, bu bunu bu arada genelde şu an ben çok rahat çizim. Çizim yapanlar yapabilirler ama hiç çizim yapmayan insanlar belki bu eğimleri vermekte zorlanabilir. Klasik böyle bir matematik üzerinden anlatalım bunu. Bir kutu çizdiğimizi farz edelim. Bu kutuyu da şuradan mesela işte e, oynayarak üstten alttan. Çünkü e, böyle bir üçgen gibi düşünebiliriz ilk girişini. Sonra böyle bir yük-, yüksek bir şey var. Bir geçiş var. Sonrasında tekrardan aşağı doğru böyle e, iniyor ama tam inmiyor. Burada da böyle hafif bir öne doğru o çıkıklık var. Şuradaki şeyi vereceğiz. Bu <laughs> bu arada gözünün hiçbir yerinin adını bilmediğim için her şeyden şey diye bahsediyorum. Çok iğrenç. Ama öğreneceğim, bir sonraki videoda belki anlatırım. Sonra buradan ufak bir girdi yapıyoruz ve hafif çıkıyoruz. Bu bunlar mesela çok minik şeyler belki ama gerçekten sonuçta e, önemli farklar yaratıyor. Böyle bir şey yapıyoruz. Ondan sonra göz bebeğinde e, işte mesela şu tarafa kaydırdım ya şu an biraz daha. E, şu alttan çizelim. Boyut ne? Bu. üçe böldük. Değil mi? Şu kadar bir yuvarlaklık ihtiyacımız var bizim. O zaman o kadar çizeceğiz. Şunu buraya çiziyoruz.
Bu yuvarlaklık da böyle her zaman tam olarak yere değmek zorunda değil. Çünkü farklı yerlere baktığımızda farklı yerlerde kalabiliyor e, göz bebeği. Ne kadar güzel anlatıyorum değil mi? Sonra yine göz bebeğini böyle yukarı bakıyorsak eğer yukarıda kalır, böyle sınırda kalır. Yine işte verdik bir yerde aydınlık yer. Yuvarlak bir şekilde taradık. Şimdi ayrıntılı anlatacağım bak. Evet. Şimdi burada gölge ile ilgili bu retinaya bile gölge yapıyor arkadaşlar e, kirpikler. O yüzden mesela üst kısımlar daha koyu kalabilir. Ama alt kısımlar daha açık renkli. Ve sonra mesela şuralara da hafif tonlar atabiliriz. Şuralar koyu olur, koyu olur, koyu olur. Ve burada mesela gelelim kirpiklere. Çok hafif kirpik atabiliriz. Buradaki koyulukları da dilediğiniz gibi verebilirsiniz. Burada inceleyerek aslında kendi yolunuzu bulursunuz diye düşünüyorum. Böyle bir şey oluyor işte. Bence gayet gerçekçi bir göz. Bunun ekstrasına e, zaten nedir ona diğer portre çizimlerinde gireceğiz. Göz çizimimiz de bu şekildeydi. Bir sonraki çizimde neyi gösterecekmişiz? Burunda buluşmak üzere. Görüşmek üzere sevgiler.